Girelim mi?
Yok ya gir şimdilik. Bizimkiler gelince gireriz. İso'yla Yakup yok. Yok. Jungle. Hı, yok. O gitsin. Buna koyayım. Sesim gitti ya.
Abi değiştirme sen, değiştirme ya.
Tamam.
Jungle'a Mamo'yla gideceğiz sonunda. <laughs> Eyvallah Alp, sağ ol. Bak saçma bir takım olduk yine ya.
beş tek geldi. D V bizim D V mi lan bunlar?
Bilmiyorum, değil galiba ya da öyle galiba. Onlarda nokta vardı ya.
beş stack bu arada karşısı.
Aleykümselam Emirhan, hoş geldin. Five stack olsun kanka, ne yapalım bu saatten sonra ya. <clears throat> Dikkat et, hepsi orada. Üçü de orada. Eyvallah, hoş geldin Pokeproş. Pokepoş ya da nasıl okunuyor bilmiyorum. Girmedim çıktım ben. Girmedim çıktım.
Göt göte geziyor adamlar var ya.
Ben Kontra Jungle'dan Kontra Jungle'dan bir tane aldım.
İyi yaptın. Çıkamıyorum. Çok kötü çıkamadım ya. X-Speed'le mi oynasam acaba ya? Alabildin mi orayı?
Kanka bir tane mi ne aldım?
Eyvallah Eron. Aa, saçmaladım ya. Eron vallahi ilk abone sensin ha. Adamsın. Sana da iyi yayınlar. Buraya gelecek misiniz kanka?
Kanka geleceğim de.
Kaç levelsin? on levelsin. Onu bana alabilir miyim onu?
Ah söyleseydin.
Vay be.
Yaparız abi onu.
Yukarısı boş kaldı. Yukarısı boş kaldı. Abicim.
Ulti attı, ulti attı. Öldüm ben. Hadi penta. Hadi. Adam.
Finalde. Kayıt alalım.
Bas bas bas. Short atarız. Aşağı gidiyorum bro ben.
Git.
Bayağıdır Dodrio oynamıyorum ya. Solo rankta nasıl ustalaşırsın? Yani bir tane main karakter belirleyip doğru itemler, doğru build yapıp onunla sürekli oynayıp değiştirmen lazım ama sürekli aynı şeylerle oynamaman lazım.
Ya Cinderace ne yapıyorsun ya? Allah'ın belası ya. Allah Allah'ın belası.
Ya bu ne abi, sürekli bana ulti.
Cinderace malı can malı.
Gidiyor Ege, gidiyor.
Gidecek zaten.
D V değil mi? D V'miş kanka bunlar.
Hmm.
Aşağıdaki buff'a gidiyorlar. Geliyorum.
Hay ananın. Bir sike yaramayan şimdi.
Keser miyiz bunu?
Yok abi girme girme. yedi saniye var. Kimse gelmiyor ki.
<clears throat>
Ama mavi buff almam lazım.
Vuruyorlar mı şeye?
Yok. Ama fight var.
Gir baba.
En başta. <laughs>
<laughs> Ne iyi geldim ama ha, değil mi?
Çok iyi geldin kanka. Deli gibiydi.
Adams. Rakipte atak sıkıntısı mı var?
Penta geldi penta.
Kardeşim adamların iki tane sağlam atakırı var. İki tane tankı var. Ya biz ne zaman kazansak şey olmuyor. Oğlum trio giriyoruz, adamlar five stack, ayıp lan size. Bir kere de bizi övün lan. Bir kere de övün lan. Bu niye burada kalmış? Bir saniye kanka, abonelik ekran üstünde kalmış. Bir kere de bizi övün be. Yaptınız deyin, kestiniz deyin be. Ayıp size be. Onlara like atalım kanka. Bunlar bizim dost takımımız. Tabii ben bunları ekleyeyim ya. Ha ben bu D V'de Piti Pate'yi görmedim. Piti Pata mıydı neydi? Adamın nicki.
Allah Etkin'den tipsten razı olsun. Vay be. Görüyor musun Etkin?
Görüyorum kanka.
Ee, bir şey soracağım.
Hı.
Garchomp'la ilgili. Attack Weight mi oynayayım yoksa onun yerine Scarf mı oynayayım?
Scarf, Muscle Band, Focus Band. Scope Lens'i bile at.
Ben Scarf, Muscle Band Scarf oynayayım diyorum.
Scope Lens at at. Scope Lens'i bile at. Scope Lens'i bile atabilir.
Ney?
Scope Lens de at. Scarf, Muscle Band, Focus Band oyna.
Ne oynayayım?
Scope Lens at abicim at.
Tamam. Tabii benim bütün yetenek
Yani Gar- Garchomp'ın kendi pasif kendi pasif e, kritiği kadar kalsın üstünde.
Ya adamın nick'e bak, Redmine yazmış.
Tamam. O zaman Muscle Band, Focus Band.
Scarf.
Tamam.
Ve early game'de çok agresif oyna. Kale içine kadar kovalayabilirsin.
Ney?
Oğlum bu çara, bu çara Weakness Policy alınmaz ya.
Level almak için.
Yanlış bilgiler veriyorsun Pokepoş. Ya Dodrio Weakness Policy kim aldı bu zamana kadar? <laughs>
Dodrio'nun çok klasik Cookie, Attack Weight ve Razor Claw. Çok nettir yani. Standart.
Yok, Garchomp'a diyor. Ha, Garchomp'a Weakness Policy olabilir.
Bizim Osman abi de Sableye ne oynuyor? Hangi setleri oynuyor?
Yani normalde şey oynaması lazım. Üçlü stun artı yere top attığı var ya, Feint Ball. Onları oynaması lazım. Taktik.
Yok o değil, o değil. Item olarak.
Gol gelir. Gol gelir.
Yok öyle değil ya şey. Bu- Build diyorum build.
Bunda çok klasiktir. Experience Share, e, Float Stone, Attack Weight.
Ha, ben de onu düşünmüştüm. Dün rüyamda ama. <laughs> Oldu mu?
Vurma onlara. Neyse ya. Al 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 onu al al. Yani ben onları şey
Lag geliyor, sen al onu.
anladım. Puan basıyorum.
Çok fena lag geliyordu. Mobile geçeceğim. Açamıyorum burayı. Bu Wi-Fi'nin altyapısına da Türk Telekom'u da. Hı, daha iyi. Açıyor.
Ortak farm alırsan beş.
Hı.
Ya bir stun atma bir kardeşim. Stun atma.
Alp senin girem girmemen lazım orada.
Çok güzel.
Ninetales ve şey var. Mamoş var.
Tam Invade'e gidiyor. Çok güzel.
Şuraya bak.
Bravo.
Aa kaçırdım.
Hala öldürebilirsin.
Skor atacağım. Yukarıyı da gözlemliyorum ya.
Çok güzel.
Ah siktir ya.
Ya abi
Elimin ucundan kaçtı var ya.
o kadar stun ettim aslında.
Fucking Hoopa.
Abi
Keşke sal, bot sal bot sal.
Lan ne oldu benim oyunuma?
salak Gardo hiçbir işe yaramıyor.
Öldü. Abi biz gidelim başka bir yere.
Oyundan mı düştüm acaba?
Bilmez kanka öldürüyor. Top gelecek mi?
Oha oyundan attı beni anlık olarak.
Crash yemiştir. Crash mi yedin?
Yo crash yemedim. Oyun içindeyken attı.
Joystick bağlantısı koptu.
Uğraşıyorum gitti.
Sonraki yetkilendirme sonlandırdı deyip oyundan attı.
Ha.
Ay, şarja takmadın mı kanka sen onu?
Diğerini şarja taktım. Bu şarjsız olan var ya, onu kullanıyorum şu an.
Artık
Şarjdayken oyun oynamıyorum ya. Eskisini kullanıyorum şu an. Geliyorum ama.
Yani ayı aşağıda.
Az önce var ya avucumun içinden kaçtılar ya.
Ben topu alırım. Topa girdiler. Topa girdiler.
Daha oyuna giremedim.
Alırsın alır. Alamadım.
Hadi abi niye bu kadar uzun sürdü ya?
Eskiden oyundan attığı zaman otuz saniye geri giriyordun. Şimdi iki dakika bekletiyor. üç dört falan
İyi yanlış skill aldırmamış bana.
Güncellediler.
Yukarıdalar. Benim boşluğumdan faydalanmışlar ya.
Neyse. Ben bota gidiyorum.
Bu oyun geri döner mi?
Döner. Late game'iniz daha iyi.
Evet.
Aşağı desteğe gideyim.
Game'iniz çok daha iyi.
Eyvallah.
Ay ananın. Of ananı. Of ananı. Gardo Allah'ın yok mu sen? Allah'ın yok mu? Bir kere aşağıya gel ya. İki tane ayı, bir tane lan şerefsiz.
Farm'a koşuyorlar sadece. Farm'a koşuyorlar sadece onlar.
Allah'ın belası ya. Allah'ın belası.
Orayı salsak mı? Bir var orada.
Çok atıyor ya. Böyle bir oyun yok ya.
Knight attılar üstüne.
Lan!
İki tane mal. İki tane mal.
Abicim görün ya. Hah. Götümü kuyruğumu zor kaçırdım ha. <laughs>
Ya abi böyle stun olmaz olsun ya.
Siz bizi ne sandınız lan?
Hop gidelim. Knight'ım var. Gelirlerse basarım. Gel gel gel.
Kes bunu kes. Sen bunu keseceksin.
Gir.
Garçom.
Tamam.
Sen bunu kes. Başka hiçbir görevin yok senin.
Nereye gitti lan o?
Seyahat, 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 siktir, seyahat, seyahat, seyahat.
Ha bizimkiler aldı.
Ne çabuk potu doldurdun lan.
Benim Edgar nereye gitti lan?
Tam bir levelleri açsana.
Ha?
Levelleri açsana artı tuşuyla.
Bir saniye şurayı alayım.
Ben de Götünü soksun o. İstiyorsa gitsin kendine.
En iyisi şu an Glaceon on üç.
Bana.
İyiyiz ya. Fena değiliz.
Lesyonu sinirlendireceksin ilk önce.
Ha?
Lesyonu sinirlendireceksin.
Glaceon'u ben indireceğim. Tamam.
Unutma ilk vurduğun Drill Peck o sersemletmeyecek pasifi var. Pasifini kırman lazım ilk önce.
Tamam.
Beyler bot.
Geliyorum hemen.
Bakayım. Neredeler?
Base attılar. Tamam. Keseriz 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 aban. Base attılar, peşimden geliyorlar. Garçom sen kes sen kes sen kes. Adamları bırak.
Yedi gelsin artık.
Ya sikerim seni ya.
Lan keserken ben öleceğim. Aha.
Dayan.
Aha.
Hemen base at.
Ben adamları gireceğim. Unite'ım var.
Benim yok.
Bu Pupa'yı öldürelim. Şey atmasın portal.
Bak mama burada, vur geri. Öldürdüm ben.
Nerede?
Mamayı öldürdüm.
Helal.
Çok güzel be. Aldı Glacial'da hayatta çalamazlar artık. Oyna oyna Zapdos oyna Zapdos oyna Secret.
Kes sen benim ölebilirim.
Az daha ben ölüyordum orada.
Gidin basın gidin basın. Adamların base jungle'ına kadar gidip orada ulti attım da gelmesinler diye.
Ha, Adesu diyoruz.
Böyle bir hırs görülmedi ya.
G G.
<laughs> Telafi ettik mi?
Ettik kanka.
Nice.
Kanka geride kalmamam için sürekli bunları oynamam lazım benim. Kusura bakma. Bazen ne yapacağımı bilemiyorum ya.
Ya ben o oyuna ben zaten ben zaten sana şey demiyorum.
Takım oynuyormuş gibi oynuyorum.
Şey olarak düşün diyorum. Üç kişi oynuyoruz gibi düşün diyorum. Ne yapacağız? Zevk alacağız yani. Ben sana Mekke bilmem neye gitme de diye demiyorum ki.
Doğru diyorsun. Yalnız o adam nasıl eridi öyle ya? Mamoswine.
Ult benim şey
Mamoswine'da Focus Band yok muydu acaba?
vardı vardı.
Ben mi çok vurdum?
Gardo,
Oğlum bir vurdum adamın yüzde altmış canı gitti lan Eto.
Gardo vurdu Gardo bir de.
Gardevoir vurdu mu?
Hı.
Ben de diyorum ki nasıl oldu öyle?